Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle okul R P çekeceğiz ve efsane olacak. Ama bunun için like atıp abone olmanız lazım. Hadi başlayalım.
Hoş geldiniz. Oturun çocuklar, oturun.
Tamam hocam. E, bir dakika.
Çocuklar Zeynep nerede? Her gün gibi geç mi kaldı? Ha?
Evet hocam ya, Zeynep'e bir ders verelim.
Evet hocam ya. Evet çocuklar, geç kaldık. Tamam hocam, yes. Hop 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 hop. Hemen kantine gidelim.
Beni bekle.
Tamam ya.
Aa, niye geç kaldın sen?
Ya bugün biraz geç kaldım arkadaşlar. Aslı. Yine de yetiştim.
Ay pis fakir.
Ya ama arkadaşlar neden bana öyle diyorsunuz? Ben çok üzülüyorum.
Ya gider misin?
Neden bana öyle yapıyorsun?
Gel Berkem.
Aa. Arkadaşlarım neden bana öyle yapıyor?
Gider misin? Neyse.
Benim burada ne işin var ya? Neden beni takip ediyorsun? Ay şuradan bir tane cips alalım.
E, yeni gelen bir kız vardı ya. Nerede o? Onunla arkadaş olmak istiyorum. Aa, sen misin Zeynep?
Evet benim, merhaba.
Neden ağlıyorsun?
Herkes bana inek diyor. Hiç kimse benimle oynamıyor.
Boş ver onları, gel beraber oynayalım.
Olur hadi gel kanka. Ay kanka, bugüne kadar herkes beni dışlamıştı. Tek sen benim arkadaşım oldun. Kanka bugüne kadar herkes beni dışlamıştı. Bir tek sen varsın. Çok sağ ol, sen benim en iyi arkadaşımsın. Sen bu arada nereden gelmiştin?
Ben Ankara'dan geldim.
Ha, arkadaş oluruz ve herkes, sen beni hiç dışlamadın. Seni çok seviyorum kanka.
Ben de seni. E, biraz spor yapalım mı?
Ee, ne yapsak? Bugün bize gelin. Tamam bize gelin hatta.
Tamam olur.
Hadi gel.
Neyse bir dakika, beni biri arıyor. Alo anne. Anne bugün e, arkadaşım bize geliyor da sıkıntı yoksa geliyor. E, tamam e, arabamla gidelim.
Tamam o zaman kanka, araban da güzelmiş ha.
Sağ ol. Neyse.
Bu Berkinleri hiç sevmiyorum.
Kanka bura mı senin evin?
Evet kanka gel gel. Annem içeride değil zaten.
Tamam. Girelim.
Oldu.
Kanka ne yapalım?
Bilmem kanka. Bence biz o iki ezik bana ezik dedikleri o iki kişi bence biz de azarlayalım.
Tamam. Evet arkadaşlar, sizin için komik karakter yaptık. Lütfen abone olun. Like atın.
Bye bye.